Siğilleri biz değişik türlere, yani değişik çeşitlere e, gruplandırıyoruz ya da ayırıyoruz. En sık karşılaştığımız olağan siğiller dediğimiz siğiller var. Bu olağan siğiller daha çok çocuklukta karşımıza çıkıyor. Çoğunlukla da el bölgesinde ya da kollarda meydana gelen, e, deriden kabarık, e, deri renginde, yani pembemsi deri renginde, bazen tek bazen de birkaç tane e, yan yana gelmiş halde gruplar yapan küçük oluşumlar tarzında karşımıza çıkıyor. Bunun dışında düz siğil dediğimiz başka bir cins siğilimiz var. Bu da çoğunlukla yüz ve boyun bölgesinde karşımıza çıkıyor. Yüzlerce sayıya ulaşabiliyor. Deriden daha e, az kabarık, e, yatay, yatay, yassı, yayvan vaziyette, pembemsi kırmızı renkte, e, deri yüzeyinde sanki lekeymiş gibi algılanan küçük küçük oluşumlar tarzında karşımıza çıkabiliyor. Bir başka siğil cinsi filiform dediğimiz, yani nasıl tarif ederim, iplikçik tarzda karşımıza çıkan, çoğunlukla işte burun delikleri, burun üstü, kulak kepçesi ya da saç içerisinde çıkan siğiller bu tarz siğillerdir. İplik tarzında dışarı doğru uzarlar, büyürler. Bir başka cinsi ayak tabanında ortaya çıkan bizim plantar siğil dediğimiz siğiller. Bunlar da e, normalde diğer siğiller vücudun dışarısına doğru, dış yüzeye doğru büyürler ama ayak tabanında olanlar üstüne bastığımız için daha çok içeri doğru büyürler. Dolayısıyla bunların kökleri daha derindedir ve tedaviler de biraz daha zordur, biraz daha çok uğraştırırlar bizi. Son siğil cinsimiz de genital siğil dediğimiz siğiller. Hem erkeklerde hem kadınlarda. Erkekler özellikle e, kamışta, peniste, torbalarda ya da kasıkta, genital bölgeye yakın bölgede, bazen makat çevresinde, anüs çevresinde de karşımıza çıkabilen, gene böyle iplikçi tarzında olabiliyor. Bazen bunlar çok ihmal edilir de, edilir de büyürse horoz ibliğine benzer ya da büyük işte e, mantarımsı tarzda da karşımıza çıkabiliyorlar. Ya da kadınlarda özellikle aynı genital siğil çoğunlukla e, iç bölgede, vajen bölgesinde karşımıza çıkabiliyor. Dış bölgede olmasa bile. Gene kadınlarda da dış bölgede, e, dudak bölgelerinde ya da makat çevresinde ortaya çıkan e, genital siğiller e, vardır. Bunlar genel hatlarıyla bizdeki siğillerin gruplarıdır.